Bu arada bir şey diyeceğim size. Gerçekten de Rey Mysterio'nun şu maskeye dönmesi çok güzel olmadı mı ya?
Well, this one was of turning ugly.
Vallahi güzel oldu be. Klasik maskesi, tüysüz. Oo, Santos Escobar yalnız bu çok tehlikeli hareket. Miz'in böyle biliyorsunuz ki WrestleMania yirmi yedide kafası çarpmıştı taşa.
Santos back inside of the square.
Bir sarsıntı geçirmişti. Bu arada bir kere söyleyeceğim, bir daha söylemeyeceğim. Ya da belki bir de main event'te söylerim. <laughs> O kadar. En sonunda ooo, tüylü maskeli. Dominik geldi. Dominik geldi.
No, wait, you
Hangisi gerçek Mysterio oğlum falan diyormuşuz ha.
Mysterio, who's in the ring?
İşte Dominik.
You can't be serious.
Çıkardı maskeyi.
He got us all.
Yine başladı be.
One nine from
Yine başladı babasına salça olmaya.
the distraction by Dirty Dominik Mysterio.
Gerçekten ilginç, kaybettirdi.
Phantom driver.
Two, three. Bitti.
And Escobar.
Yine kaybettirdi babasına. Bir şey mevzu dönebilir burada bak WrestleMania'ya doğru. Şunu diyorum. Akşam saat onda Kick'teyiz ona göre. İzleyeceğiz bunu, full izleyeceğiz. Ben şu an önemli yerleri izleyip işe kaçacağım çünkü.
The referee didn't see that one.
Waller.
Qualification, isn't it, Corey?
You absolutely are.
Bak ben burada tahmin ettiklerim Street Profits. Bir taraftan bir taraftan da Austin Theory ile Grayson Waller çıkacak. Sonra onlar zaten maç yapacaklar biliyorsunuz.
Gun go. Gallows and Anderson with
Son haftada artık direkt takımlar belli oluyor zaten.
again. They've done it all over.
İki takım daha gelecek bu taraftan.
Neck breaker on the money.
Well, it had been
Bracket olarak yaptılar. Çok takım olduğu için bunu görebiliyoruz bu arada.
blink of an eye. Karl He turned this one around.
A-Town Down. Austin Theory. Çok iyi Spinebuster. Direkt Triple Spinebuster bu arada.
Who looks like a man on a mission.
Hoppa.
A pair of spine busters.
Yeah Karl.
To do this completely on his own, given the damage.
Uh-oh, uh-oh.
Hop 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 gelmedi.
Theory wanted eight.
Gallows çıktı da bir tag team, şey bir tag gelirse işler karışabilir bu arada.
Able to escape. Turnbuckle. And lining Theory up.
Karl Anderson. Geçmiş olsun.
Cover.
Grayson Waller gelmezse bitti.
And Theory.
Atabildi Austin Theory, güzel.
Karl Anderson just looks like he's moving on fast forward, simply a step ahead of everything.
Alamaz herhalde değil mi lan?
This might be good night.
This might be the magic
Yo. Heh, Grayson Waller geldi. Kurtardı.
to the aid of his partner.
Waller'ın şu attire'ı acilen bir yerden sonra artık farklı bir karakter evrilmesi gerekiyor ya.
Theory from behind.
Allah, roll up. Two, three bitti, hile aldı.
Theory and Waller steal it.
Neyse. Bir şekilde çıkmaları gerekiyordu.
In point, corkscrew back elbow. Dawkins
Şu attire çok değişik Street Profits'in ya.
good.
Şu Bobby Lashley'le falan tutmadılar abi. Gerçekten aranızda mesela şu an bu işte Bobby Lashley, Street Profits, bir de The Final Testament, bu Karrion Kross ve etrafındakiler.
Take him with the silencer.
Bunları mesela umursayan var mı gerçekten? Harbiden umursayan var mı lan? Hiç ilgimi çekmiyor ya. <clears throat> Yani Karrion Kross tek olarak çekiyor ilgimi. Bobby Lashley tek olarak direkt çekiyor ilgimi. Street Profits'te ya böyle Tag Team Division'ında yapsın bir şeyler, ne bileyim.
Looking groggy,
Allah, hareket geliyor. Olmadı.
Able to free himself. This could be
Ama buradan Street Profits'in kesin çıkması gerekiyor. Bakalım bütün maçları yüzde yüz bilmiş olacak mıyım? Burada Street Profits çıkarsa bütün maçları bilmiş olacağım, galiplerini. Ondan sonraki turda bakalım. Hop.
boom, top, good night.
Değil mi? Olmadı son anda.
Angelo Dawkins wants to get to WrestleMania.
Angelo Dawkins.
In vain at this point.
Dawkins simply prolonging the inevitable.
Şimdi bir de şey olacak. Bu maçı Street Profits kazanırsa mesela Austin Theory Grayson Waller'larla yapacak. Öyle hatırlıyorum bracket'ta. Diğer tarafta da işte Legado ile kim vardı?
Right now, just continuing to march forward, and Dawkins
Bitti. Yine Cradle. One, two. İki maçta böyle bir roll-up'ımsı heel. Değişik oldu lan. <laughs> Allah Allah. Naomi'ye Naomi yalnız Naomi rengarenk yani, anladın mı? Zaten karıştılar. Yardımcı. Aa, Mist geldi. Naomi bir şekilde buralara yedirmeye çalışıyorlar da. Naomi.
World for Naomi, want to help people.
Naomi.
Simply naive to mess with.
Kim gelecek yardıma? Bayley. Bianca. Bianca'nın artık bir şekilde gelmesi gerekiyordu zaten. Tı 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 tı. Heh. Bianca farkında mısınız bilmiyorum. WrestleMania'ya giderken Bianca'nın biriyle feud'u yok. Farkında mısınız bilmiyorum.
Had no interest in
Yani baktığınız zaman Bianca şu an top üç kadın güreşçiden biri. Dönemsel olarak, popülerlik olarak falan bakarsan Bianca'nın yok. Feud'u yok şu an. İşte o yüzden buraya yediriyorlar. Muhtemelen böyle maça çıkacaklar işte Naomi ile beraber. Yani Naomi ile muhtemelen tag team şampiyon olacaklar gibi geliyor bana. Bayley de şey yenecek. Mevzu bu gibi. Bayley gidecek buradan Io'yu yenecek. Bianca ile Naomi de takım olarak tag team şampiyonlar olacaklar. En mantıklısı bu olur yani.
equalizer, but
Uf. Dayo, Dayomi diyecekti. Dak. <laughs> Ulan Wade Barrett. <clears throat> Bianca'ya da şey geldiler şimdi. Bayley, Bayley, Bayley. Seyirciler Bayley diyor. Seyirciler Bayley istiyor. Yoksa yine mi damage kontrol üstün? Harbiden üstün. Aa, üst üste koydular lan. Yo, Naomi koruyor Bianca'yı. Wow arkadaşlar, yeni tag team şampiyonlar hayırlı uğurlu olsun mu? Nasıl olur acaba Bianca Naomi?
Black Woman's Man. Çok güzel mevzu. Bir dakika, bir dakika. Ben böyle şeyleri çok seviyorum şu. Korna çalıyor, bir dakika. İşte ben bunları çok seviyorum ya. Şöyle backstage dışı falan böyle ev segmentleri. Korna çalıyor. A J çık dışarı abi. Sinematik mevzu izliyor gibi şu an. Yeah. Evini basmaya geldi L A Knight. <laughs>
Well, that's where our cameras stopped rolling, able to get the following footage from the
Çok iyi. Kamera burada durdu. Dur devam etsin, devam. Direkt birleşmişlerdir. Heh, birleş. Let's go. Bakalım ne oldu. Polis kamerası ama çok çok laglı. Polis. Polis geldi. L A Knight, bu arada bir şey diyeceğim. Heh. Direkt tutukladılar lan. Hadi buyur. Nerede olursan ol seni bulurum demiştim diyor. Bu arada Amerika'da böyle A J'de tutukladı. Tabii canım. Polisin önünde böyle bir şey yaparlarsa A J de gider kelepçelenir. Sana demiştim diyor. Nereye kaçarsan kaç seni bulacağım demiştim diyor. Bir yere kaçmıyor. Evinde. <laughs> Falan diyor. Hapse gireceksin diye. Bak işte böyle mevzular şu an ilgimi çekiyor işte, anladın mı? Sonra da ilginç bir şey yaptılar şu feud'la ilgili çünkü gerçekten I said yeah. Bak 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 tutukla. Güzel. Şu an bak ufak bir Rock esintisi alıyorduk. Şu anda Stone Cold esintisi alıyoruz değil mi? WrestleMania'da çok güzel. Bir şekilde WrestleMania'ya geleceğim ben diyor. Muhtemelen olacak, tutuklandı. Bak şu an bizim şey nezarete falan gidecek ha. Ama bail olur. Ya şey kefaletini verirler. Kefaletle çıkar yani. Vallahi Elena tutuklandı ya. <laughs> Son kez söylüyorum arkadaşlar. Şu son olayı tam iz... Ya bu akşam Kick'te saat yirmi ikide onda Kick'teyim, orada izleyeceğim. Çünkü bütün konuşmayı bırakıyorum oraya. Yoğun bir iş gününün ardından keyifli olacak. Beraber izlemek. E elini sıkmadı bu arada. WrestleMania'da başarılar dedi, elini sıkmadı. İşte öncesinde ne konuşuldu bakalım, onları izleyeceğim hep. E ağla diyor. Gidiyor. Birebir bir tek orada işte counts.
Roman Reigns refusing Cody's offer at a handshake.
Yok, Roman elini kabul etmedi.
Tribal gonna make his number one forever.
O elini uzattı ama. Aa. E ne oldu lan? Roman bir bir, bir şey oldu Roman'a, bilmiyorum. O ne? Düşündüğüm şey mi? Şu döndü, hadi geçmiş olsun. Solo Sikoa geliyor.
It was always a possibility.
SmackDown'da tek başına demişti.
It was a trap all along.
C de demişti. Bloodline'a dikkat et demişti. Hiçbir zaman tek başına ol-, tek olmazlar diye.
Spoken, now blood must be shed.
Bu ne ya?
Solo Sikoa so surrounding.
Solo orada, Jimmy orada. Solo Sikoa, Jimmy Uso.
To be honest, the American is dead to rights.
Da. E? Bir dakika, ringe gelecekler mi acaba? Yoksa sadece göz... Aa, geliyor lan.
Here comes the
Görünüp bir gözdağı mı verecekler acaba dedim de. <clears throat> Bayağı geliyor Jimmy de.
Eyes of Solo Sikoa, lethal
Jimmy kıpkırmızı. Solo Sikoa da simsiyah.
of Jimmy Uso, they have done here in W W E.
Evet. Cody şu an tek başına ha.
The Sharks have begun to circle.
Sharks, evet. Köpek balıkları etrafında çember çiziyorlar. Yo, hiçbir şey yapmamışlar. Bayağı dikiliyor orada.
His credit, he is still standing his ground mid-ring.
İyi, sıkıntı yok. Seth Rollins gelecek şimdi değil mi?
Bloodline.
En mantıklısı. Madem öyle.
Cody, what a runner.
Shield gibi geliyormuş bir de.
Be his biggest fault. Just over two ahead of the biggest weekend of his life.
Cody gülmeye başladı. Aa, Jey orada. Jey orada.
Wait, that's, that's main event Jey.
Abi. Oh. <laughs> Güzel. Vallahi güzel.
Two can play at that.
Seninkiler varsa benim kankiler de burada dedi. üçe üç oldular yalnız.
Cody Rhodes may have
Jey'in de orada olması güzel.
on Roman Reigns.
Seth Rollins'in tipe bakar mısın bu arada? Wow.
Cody Rhodes was not born yesterday.
Dit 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 dit. Ne oldu şimdi? Madem öylesin o zaman biz de buradayız dedi. Jey oğlum ailene karşı. Jey, Jey'in ihaneti falan. Yok yok yok, olmaz, yakın zamanda olmasın.